Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle beraber Samsung Galaxy Buds Pro inceleyeceğiz. Şimdi gelin isterseniz hep beraber detaylara bakalım. Videoya başlamadan önce Onur'a bir teşekkür etmek istiyorum. Kendisi cihazı ön siparişle satın aldı ve daha kutusunu bile açmadan bana incelemem için getirdi. Kendisine teşekkürler. Evet arkadaşlar, normalde Samsung'un daha önce hiç kulak içi kulaklığını test etmemiştim bu kanalda. Siz de hep yorumlar kısmına soruyordunuz. Bu deneyimlerimi sizlere iPhone üzerinden anlatacağım. Yani bu yüzden aslında Samsung Buds'ın henüz daha wearable uygulaması iPhone'da çalışmadığı için ne yazık ki size burada detaylı olarak uygulama kısmını gösteremeyeceğim. Yani eğer bir Samsung telefonu sahipseniz burada o uygulamaları sizlere gösteremeyeceğim ne yazık ki. Çünkü elimde bir Samsung telefon yok. Bunu peşin peşin söyleyeyim, videoyu ona göre izleyelim. Evet, şimdi isterseniz gelin lafı uzatmayalım fazla ve kutu açılışına geçelim.
Evet, şimdi Buds Pro'nun kutu açılışını ve gövde özelliklerini şöyle bir hızlıca göz atalım. Gördüğünüz gibi zaten sade ufak bir kutusu var. Burada iki tane cihazın görselini görüyoruz. Galaxy Buds Pro ve Samsung logoları buraya konumlandırılmış. Arka tarafına geldiğimiz zaman ise burada iki yollu bir hoparlör sistemi olduğu buraya yazılmış. Bunu da deneyimleyeceğiz zaten. Aktif bir gürültü engelleyicinin olduğu, sonrasında 5 ila 18 saatlik bir pil ömrü olduğu ve IPX7 sertifikasına sahip olduğu buraya yazılmış. Kısaca IPX7 de ne anlama geliyor ondan da bahsedelim. Yarım saat boyunca 1 metrelik suda bu kulaklıklar durabiliyor arkadaşlar. Ses kısmına geldiğimiz zaman Samsung zaten burada AKG ile beraber çalışıyor. AKG'yi de zaten satın aldı Samsung bildiğiniz gibi. Sonrasında kutu içeriğinde neler çıkacak bunlardan bahsedilmiş ve bazı ufak tefek detaylar var. Şimdi şu şekilde kutusunu bir açalım bakalım. Kutuyu açtığınız zaman zaten çok sade, çok ufak bir kutu olduğunu söylemiştik. Şurada muhtemelen şarj kablolarının olduğu bölüm var. Şöyle hemen açıp bakıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir tane USB Type-C'den Type-A'ya bir kablomuz var ve içinden de iki tane farklı boyutta kulakçık çıkıyor. Bunları istediğiniz gibi kulağınıza takıyorsunuz. Hangi boy sizin için uygun ise. Şu anda bunları açmıyorum. Şu şekilde kutusunu bir açalım bakalım. Kutunun vermiş olduğu ilk hissiyat güzel bence. Yani şöyle şu şekilde baktığınız zaman ufak bir boyutu var. Avucunuzun içinde şu şekilde rahat bir şekilde saklayabiliyorsunuz. Bunların dışında şöyle bir açalım bakalım. Şöyle kutuya bir bakalım. Kutu gayet iyi bence. Yani bir açma kapanma gibi bir sıkıntısı yok. Yani şu şekilde salladığım zaman ki bayağı sağlam sallıyorum şu anda, bir sorun olmadı. Bir de şimdi kapak açık bir şekilde sallayalım. Bakalım düşme olacak mı? Biraz daha arttırıyorum. Evet, çok fazla salladığınız zaman burada bir tanesini kaybettik. Bir tanesi yere düştü. Ama onun dışında yani normal şu şekilde salladığınız zaman bir sıkıntı çıkmaz. Cihazda iki tane led var. Burada gördüğünüz gibi şu anda burası yeşil yanıyor. Yani bu kulaklıkların pilinin tam olduğunu anlıyoruz. Ve şurada da bir tane ledimiz var. Şöyle mesela açıp kapatalım. Gördüğünüz gibi kırmızı yanıyor. Yani buradaki şarj kutusunun aslında pilinin az kaldığını anlıyoruz. Arka tarafta da böyle yuvarlak bazı yazılar var ama zaten çok silik. O yüzden çok da dert edilecek bir şey değil. Şimdi şu şekilde kulaklıkları bir alalım.
Şunları size şöyle yakından bir göstereyim. Gördüğünüz gibi bayağı parlak yüzeyleri var. Yani normalde daha öncesindeki modelleri ben test etmedim Samsung'da, Galaxy Buds'larda ya da Buds Live'ları test etmedim. Bayağı parlak. Şuradaki yapı da direkt Apple AirPods Pro'dan alınmış. Daha öncesinde böyle bir şey yoktu. Gördüğünüz gibi right ve left buraya konumlandırılmış. Hani hafiflik konusunda gerçekten hafifler, onu söyleyebilirim. Hani kulağınızda var ila yok arasında düşünülebilir. Buralar dokunmatik yüzeyler. Eğer bir Samsung telefon arayüzüyle kullanacaksanız bu kulaklıkları buradaki dokunmatiklerin özelliklerini değiştirebiliyorsunuz. Ancak ben bugün bu testi bir Apple telefonla gerçekleştireceğim. Samsung telefonum ne yazık ki yok. O yüzden mesela burada dokunmatik alanları değiştiremiyoruz. Bu bir eksi yön. Aynı şekilde Google Asistan ve Siri de yine çalışmıyor olacak bu kulaklıkla beraber. Ama telefonunuz Samsung ise Samsung'un akıllı asistanı Bixby gayet rahat bir şekilde çalışıyor. Bir de renk seçeneklerinden de kısaca bahsedelim. Şu anda benim elimde olan gördüğünüz gibi siyah renk ama siz bunu isterseniz lila ya da gümüş renginde satın alabiliyorsunuz. Burada zaten bu kulaklık aslında Samsung S21 alanlara ilk başta hediye edilen kulaklık olduğu için onunla beraber çıkan renklere göre yapmışlar. Yani siyah, lila ve gümüş renkleri var biliyorsunuz zaten S21 modelinin de. O yüzden kulaklıklarda aynı renk, yani güzel bir kombinasyon olsun diye. Evet, şimdi incelememize devam edelim.
Evet, kutu açılışını gerçekleştirdik ve gövde özelliklerine hızlıca bir göz attık. Öncelikle isterseniz gelin şarj performansıyla incelememize devam edelim. Öncelikle cihazı aktif gürültü engelleyici açık bir şekilde kullanırsanız 5 saatlik bir pil ömrü var kulaklıkların. Ancak burada şarj kutusuyla beraber toplamda 18 saatlik bir pil ömrünü yanımızda taşıyor oluyoruz. Yani bu ne demek? Şarj kutusu 13 saat artı kulaklık da 5 saat, toplamda 18 saat aktif gürültü engelleyici ile beraber kullanabiliyoruz. Peki aktif gürültü engelleyiciyi kapattığımız zaman ne oluyor? Kulaklık bizlere 8 saatlik bir pil performansı sağlarken şarj kutusu ise 20 saati sağlıyor ve yani toplamda 28 saate yükselmiş oluyoruz. Bunların dışında cihazın üstünde bir USB Type-C giriş var. Yani Type-C üzerinden cihazımız şarj oluyor. Arka tarafında güzel bir konumlandırması var ve aynı zamanda telefonunuz Samsung ise burada tersten şarj özelliği de mümkün kılınmış. Şu alt taraftaki bölümden kablosuz olarak da kulaklığınızı şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve aynı zamanda tabii önemli noktalarından bir tanesi 5 dakikalık bir şarj ile 1 saatlik müzik performansını bizlere sağlıyor bir cihaz. Ama tabii şöyle de bir gerçek var. Normalde şu anda yani 5 saat diyoruz ya da 8 saat diyoruz aktif gürültü engelleyiciyi kapatarak ama hani benim yaptığım testlerde burada 5 saati görebileceğimizi pek zannetmiyorum. Çünkü yüksek sesli müzik dinlediğimiz zaman burada biraz daha hızlı bir pil tüketimi olduğunu gördüm. Özellikle iPhone tarafında.
Bu kulaklık bağlantı konuları konusunda gerçekten çok gelişmiş. Özellikle eğer bir Samsung telefonunuz varsa burada uygulama kısmında çok fazla teknik detay değiştirebiliyorsunuz. Aynı anda iki tane farklı Buds Pro'yu bağlayabiliyorsunuz. Yani bir set kendinizde var, bir set eşinizde ya da arkadaşınızda var. Tek bir cihaz üzerinden bağlantı kurulabiliyor. Bu güzel bir nokta. Bunların dışında biliyorsunuz Samsung ekosistemi de gün geçtikçe gelişiyor. Yani diyelim ki bir Samsung tablet ve Samsung telefonunuz var. Tabletten bir şeyler yapıyorsunuz. O sırada telefonunuz çaldı. Burada otomatik olarak telefona geçiyor ve görüşmeyi gerçekleştiriyorsunuz. Gerçekleştirdikten sonra ise otomatik olarak tekrardan tablete geri dönüş yapıyor ve böylelikle nerede kaldıysanız, ne yapıyorsanız tabletle bunu da sıkıntısız bir şekilde deneyimleyebiliyorsunuz. Senkron kısmında ben iPhone'da herhangi bir sıkıntı yaşamadım.
Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle beraber Apple AirPods Max'i inceleyeceğiz. Şimdi yeni isterseniz hep beraber detaylara bakalım.
Hem YouTube hem de Netflix üzerinde yaptığım testlerde herhangi bir sıkıntı yoktu. Oyun kısmına geldiğimiz zaman ise aslında bu cihazda özel bir oyun modu da var. Ancak ne yazık ki Samsung telefonum olmadığı için gösteremiyorum ama halihazırda oyun modu açılmamış bile gayet iyi bir performans var. Şimdi ona gelin bir göz atalım isterseniz hızlıca. Evet, gelelim aktif gürültü engelleyici bölümüne. Aktif gürültü engelleyici bölümünde Samsung burada çok iddialı bir sloganla çıkmış. %99 oranında dışarıdaki sesleri yok ediyor demiş. Ya bu imkansız bir şey. Çünkü özellikle kulak içi kulaklıklarda aktif gürültü engelleyici ne kadar kuvvetli olursa olsun böyle bir şeyin olması zaten mümkün değil. Herhalde böyle daha çok kapalı bir alanda özel bir test ortamında vesaire yapmışlar bunu diyebilmek için diye düşünüyorum ben. Çünkü yani işin bir de şöyle bir noktası var. Ben şu anda iPhone üzerinden bu incelemeyi gerçekleştirdiğim için aktif gürültü engelleyici açık mı, kapalı mı, nasıl açılıyor, kapanıyor mu? Açık konuşmak gerekirse anlayamadım. O yüzden nasıl bir performansı olduğu hakkında da yorum yapamayacağım. Çünkü burada benim izlediğim diğer incelemelerde Samsung telefon üzerinden aktif gürültü engelleyici açıp kapatabiliyorsunuz ya da çeşitli özellikleri aktif hale getirebiliyorsunuz. Ama hiçbir şekilde %99 oranında zaten hiçbir kulaklık bunu gerçekleştiremez arkadaşlar. Lütfen bu tarz şeylere kanmayın. Kulaklıkta beğendiğim bir diğer özellik ise Speak to Chat isminde bir teknoloji. Daha öncesinde Sony'nin kulaküstü kulaklığı WH-1000XM4 kulaklığında da olan bu özellik Samsung'da da karşımıza çıkmış ve ilerleyen zamanlarda yeni kulaklıklarda da karşımıza gelecektir diye düşünüyorum. Çünkü bu özellik gerçekten çok güzel bir özellik. Ben Sony kulaklığımda bu özelliği sürekli kullanıyorum. Diyelim ki dışarıdayız. Kulaklığımız kulağımızda, müzik dinliyoruz. O an hemen cevap vermek istiyorsunuz.
Ve cevap veriyorsunuz, konuşuyorsunuz. Konuştuğunuz an müziği otomatik olarak kapatıyor ve dışarıdaki sesleri bizlere mikrofon aracılığıyla veriyor arkadaşlar. Böyle olduğu zaman ise çok daha iyi bir iletişim kurmuş oluyoruz. Özellikle Sony'de beğendiğim bu özellik Samsung'da da karşımıza çıktı. Demin de söylediğim gibi diğer kulaklıklarda mutlaka gelmesi gereken muhteşem bir özellik. Evet, gelelim ses performansı kısmına. Ses performansı kısmında Samsung burada iki yollu hoparlörler kullanmış. Bunlardan bir tanesi 11 mm'lik bas, diğeri ise 6,5 mm'lik tweeter'lar. Gerçekten beklentimin çok üstünde bir ses performansı olduğunu söylemek istiyorum bu kulaklık için. Yani şöyle söyleyeyim, demin de söyledim, defalarca söylüyorum. iPhone'la deniyorum bu kulaklığı. Bir uygulama üzerinden equalizer ayarı ya da bir ses ayarı yapmama rağmen bile gerçekten çok kuvvetli ve çok yüksek seste bir ses performansı olduğunu söylemek istiyorum. Tabii yüksek seslere çıktığımız zaman böyle çok temiz, pırıl pırıl, hani vokalleri çok net bir şekilde aldığımız ya da ses dağılımını çok net bir şekilde aldığımız bir performans beklemek doğru olmaz. Bunu söyleyeyim. Ancak sesin yüksekliği ve basın doygunluğu da yine kabul edilebilir seviyede. Ben daha kötü bir performans bekliyordum açık konuşmak gerekirse. Ama bu cihazın ses performansını beğendiğimi söylemek istiyorum. Aynı zamanda güncel S21 telefonunuz varsa burada 360 derece ses deneyimini de yaşatabiliyormuş bu kulaklık. Bu da nasıl oluyor? Özellikle kulaklık kulağınızdayken elinizde telefon varsa kafanızı oynattığınız zaman bizlere 360 derece bir deneyim sağlıyor. Ancak burada dikkat edilmesi gereken nokta şu: telefonu değil kendinizi sallamanız lazım. Kafanızı sallamanız lazım. Aksi takdirde bu özellik çalışmıyor. Ve aynı zamanda bu özelliği kullanırken lütfen dikkat edin. Lütfen dışarıda kullanmayın. Çünkü dışarıda kullanırken sürekli kafamızı sağa sola çeviriyoruz. Oraya buraya oynatıyoruz. Böyle bir durumda ne yazık ki istenilen performansı vermeyecek. O yüzden bunu da söylemek istiyorum. Ve aynı zamanda bu kulaklıkta Dolby Atmos özelliği de var. Daha öncesinde hani Dolby Atmos özelliği olan bir kulaklık test etmedim açık konuşmak gerekirse. Bunu da test edemedim bu arada. Yine Samsung telefon olmadığından kaynaklı olarak. Peki Dolby Atmos nedir? Dolby Atmos aslında bir ses kanalı. Üst taraftan gelen bir ses kanalı diye en kolay şekilde anlatabilirim. Yani bu nedir? Diyelim ki yukarıdan yağmur yağıyor. Yağmur yağdığı zaman bu sesin yukarıdan gelmesi lazım. Ya da tepenizde bir helikopter uçuyorsa o filmde helikopterin gidiş açısını çok rahat bir şekilde algılıyor olmanız gerekiyor. İşte Dolby Atmos bizlere bunu sağlıyor. Bu kulaklıkta da bu özellik bulunuyor. Bu arada kulaklık aynı zamanda video izlemek ve podcast dinlemek için de gayet iyi bir performansı sağlıyor. Çünkü aslında kulaklığın ses dinamiği olarak biraz daha tiz ağırlıklı, vokal ağırlıklı denilebilir. Bu yüzden konuşma tarzı içerikleri dinlerken çok daha net bir şekilde algılayabiliyorsunuz bunu. Ama bu dediğim konu bir müziği dinlerken ki sesin temizliği ile bir podcast dinlerken ki sesin temizliği farklıdır. O yüzden lütfen bu ayrıma da dikkat edelim. Evet, çok konuştuk. Şimdi isterseniz gelin bir kulağımıza bir takalım, bir ergonomisine bakalım. Şu anda takar takmaz otomatik olarak şeffaflık modunu açıyor. Bu da değişik bir özellik. Şimdi bakın, bir kulaklık elimde. Bu kulaklığı şu anda kulağıma takıyorum. Ve şu anda bu özellik kapanıyor. Tekrardan çıkarıyorum bu kulaklığı ve yine şeffaflık modunu bu kulaklıkta açıyor. Bu da yine güzel bir özellik olmuş. Peki diğer türlü çalışacak mı? Onu da hemen test edelim.
Bakalım bu da çalıştı mı? Bu sefer ise kulaklık açıldı ve aktif gürültü engelleyici modu açıldı. Evet, peki şu anda izolasyon nasıl? Mesela şöyle biraz daha kulağıma oturtayım. Tabii şu anda müzik çalmaya başladı demin oturtmaya çalıştığım için. Özellikle sol taraf kulağıma iyi bir şekilde oturmadı. Dediğimi çok rahat bir şekilde duyabiliyorum. Bunun silikon ucuyla bir alakası olmadığını da söyleyebilirim. Şöyle kulağımı size göstereyim. Kulağımda görüyorsunuz içeri doğru oturuyor. Her ne kadar ucu silikon kaplı bir yapıya sahip olsa da ne yazık ki o hani Sennheiser Momentum True 2 Wireless'taki izolasyonu bana sağlamadı. Aynı şekilde Apple AirPods Pro 2 ile de olan izolasyonu sağlamadığını söylemek istiyorum. Yani burada her ne kadar silikon olsa da o pasif izolasyonu ne yazık ki veremedi. Bunu üzülerek sizlere söylemek durumundayım arkadaşlar. Yani kulağımızın çok içine oturduğu için burada mesela tekrar bastırıyorum. Bastırıyorum ama belli bir süre sonra böyle sanki o şey oradan çıkıyormuş gibi hissediyorum. Hiçbir şey yapmamama rağmen değişik bir hissiyat. Dokunmatik kısmına geldiğimiz zaman dokunmatik kısmında hassasiyet gayet başarılı, iyi bir şekilde algılıyor. Dokunmatiğin çalışmasını beğendim. İsterseniz bir kere, isterseniz iki kere, isterseniz üç kere tıkladığınız zaman çeşitli farklı özellikler var. Bunları kılavuzunda bulabilirsiniz. Gerçekten çok fazla özellik olduğu için şu anda bunları buraya eklemiyorum. Video daha fazla uzamasın. Evet, şimdi kulaklıkları şu şekilde şöyle bir çıkarıp tekrardan koyalım. Peki uygulama kısmında ne gibi özellikler var? Kısaca onlardan da bahsedeyim. Demin sizlere söylemiş olduğum dokunmatik özelliğini buradan değiştirebiliyorsunuz. Çeşitli özellikleri buraya atayabiliyorsunuz ya da kaldırabiliyorsunuz. Bunların dışında Equalizer, aktif gürültü engelleyicinin modlarını düşük veya yüksek olarak ayarlayabiliyoruz. Dokunmatiğin hassasiyetini yine ayarlayabiliyoruz ve oyun modunu buradan aktif hale getirebiliyoruz arkadaşlar. Ve tabii ki yine update de çalışmıyor. Yani eğer cihazınıza bir update gelirse buradan update de yapamıyorsunuz. Uygulama bunu desteklemediği için. Şu anda desteklemiyor olması ilerleyen zamanlarda desteklemeyeceği anlamına gelmez. Belki ilerleyen zamanlarda Samsung buna da bir update getirir ve artık iPhone telefonlarla da uyumlu hale gelir diye düşünüyorum. Evet, şimdi isterseniz gelin bir de mikrofon performansını test edelim bu kulaklığın. Öncelikle İçeride bir test gerçekleştireceğim. Yani bu tarz bir kapalı ortamda nasıl bir performansı var onu hep beraber bir dinleyelim.
Evet, şimdi ise Samsung Galaxy Buds Pro'nun sessiz bir ortam içerisindeki mikrofon performansını test ediyoruz. Böylelikle nasıl bir performansı olduğunu hep beraber görüyoruz. Şimdi ise bir tane böyle kafe ortamı gibi bir ses açacağım ve böylelikle nasıl bir ses performansı olduğunu bir de böyle dinleyelim. Şu anda diyelim ki bir kafede çalışıyoruz, bir arkadaşımızla görüşüyoruz, konuşuyoruz. Dışarıdaki sesleri nasıl aldığını bu şekilde anlayabiliriz. Böylelikle bu da ev içerisinde bir gürültüyle beraber testti. Şimdi isterseniz dışarı çıkalım, dışarıda nasıl bir performans var bunu dinleyelim hep beraber.
Evet, şimdi her zamanki mikrofon test alanımıza geldik ve mikrofon testine başladık. Şu anda otomobiller kırmızı ışıktaydı demin, yavaş yavaş ilerlemeye başladılar. Böylelikle de aslında güzel oldu. Böyle olması hem sessiz ortamı hem de yoğun trafik oldu. Bayağı trafik olmuş ya valla. İnsanlar pandemi demeyip kendini dışarılara atıyor tabii. Hava güzel olduğu zaman. Gerçi ben de artık çok sıkıldım bu pandemi sürecinden. Hangimiz sıkılmadık ki bir an önce artık şu biraz yavaş yavaş artık hem bence şeyleri, dükkanları vesaire açmaları lazım. İnsanlar çok bunaldı, çok sıkıldı. Hava da güzel olunca tabii herkes kendini dışarı attı şu anda. Evet, böylelikle de aslında Samsung Galaxy Buds Pro'nun mikrofon testini de gerçekleştirmiş olduk. Bakalım nasıl bir performans var. Yorumlarınızı mutlaka aşağıdaki yorumlar kısmına yapmayı unutmayın.
Evet, fiyat performans kısmına geldiğimiz zaman ise bu cihaz zaten şu anda S21 alanlara veriliyordu. Tabii ki bu bir ilk kampanyaydı. Belki şu anda bitmiş bile olabilir. Takip etmedim, kampanya detaylarını bilmiyorum. 1500 TL bandında hani Samsung ekosistemine dahil olmak istiyorsanız alınabilecek bir kulaklık olduğunu düşünüyorum. Tabletiniz, telefonunuz ya da diğer cihazlarınız Samsung ise Samsung ekosisteminden de kopmak istemiyorsanız değerlendirilebilir arkadaşlar. Evet, bir incelememizin daha sonuna geldik. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.